Hem karada hem suda, hem köprü hem feribot. Türk televizyonlarında ilk kez ve sadece CNN Türk'te seyyar yüzücü hücum köprüsü 3,5 yıl önce sadece beyaz bir sayfaydı. Şimdi silahlı kuvvetlere teslim edilmeye başladı. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın temel ihtiyaçları arasındaydı ama dünyada bu araçtan üreten sadece iki ülke vardı. Ya yüksek bedellerle ithal edilecek ya da sıfırdan üretilecekti. İkincisi, yani üretim tercih edildi. Kara birliklerinin geniş nehirleri araçlarıyla birlikte hızla geçmesi için tasarlandı. Ama bir eksiği vardı. Nehir kıyıları araç geçişine uygun hale getirilmeliydi. Bu ihtiyaç sıra dışı bir istihkam makinesini ortaya çıkardı. AZMİM, yani amfibi zırhlı iş makinesi. Yüzebilecek, nehir içinde çalışacak, mayına ve mermiye karşı dayanıklı olacak. Testler tamamlandı, üretim başladı. Seyyar yüzücü hücum köprüsü ve onun en yakın çalışma arkadaşı AZMİM. Her ikisi de işte bu balistik alüminyum malzemeden üretiliyor. Bu malzemenin kaynağı çok hassas. O nedenle ustalar tek tek elleriyle her noktayı, her santimi kaynatıyorlar. Aracı kullanmak neredeyse çocuk oyuncağı. Özellikle sudayken. Suda işte bu gördüğünüz panelin başındaki personel yanına eklenen diğer araçlarla birlikte kontrolü tek başına eline alabilecek. 3 kişilik mürettebat rampaları 6 dakika içinde kurabiliyor. 150 metrelik köprü oluşturmak için 12 araç yan yana birleştiriliyor. Bu işlem yaklaşık 1 saat sürüyor. Üzerinden 100 tonluk araçları geçirebiliyor. Suda hareket eden bir araç olduğu için üzerinde taşıdığı vincin ağırlığı da son derece önemli. O nedenle firmanın mühendisleri sadece bu vinci tasarlamak için, bu araca yerleştirmek için uzun süre ter döktü. Bu bile aracın özgün yanını vurgulayan önemli noktalardan biri. Karada 70 kilometrelik hızla yol alabiliyor. Kıyıya geldiğinde yüzdürücü kanatlarını açıyor, suya girince dev tekerlekleri gövdenin içine çekiliyor. Aracın tüm bu karmaşık kabiliyetlerini yerine getirmesi için tek bir personel yeterli. O personel burada sürücü koltuğunda oturacak ve karşısındaki bu son derece basitleştirilmiş kokpitteki Türkçe yönlendirmeleri takip etmesi yeterli olacak. FNSS Genel Müdürü'ne göre Türkiye'nin savunma sanayi büyük basamaklar tırmanmaya devam edecek.
Yeni girişimlerimiz var tabii ki. Güzel müjdeler vereceğimizi düşünüyorum. Birkaç milyar dolarlık birkaç projeden bahsediyorum. Dolayısıyla bunlardan birinin veya ikisinin alınması ciddi anlamda kara sistemlerinde yan sanayiye de bir büyük ivme kazandıracak diye düşünüyorum.